Mini, mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle. Neşe ve yedi mutlu. On altı.
On yedi.
Başardım abla. Bu sefer oldu.
On sekiz. Aferin Mutlucum. Sen de denemek ister misin?
İstemem. Hem ip atlamak sıkıcı. Eve gideyim ben.
Hayır hayatım, olmaz. Bir yumurta yeter işte.
Dur bak, bir yumurta daha kırayım, çok iyi olacak.
Annemle babam da eğlenecek bir şeyler bulmuş. Şimdi seni o kadar hızlı sallayacağım ki yumak müthiş olacak. Hadi bakalım. Şimdi... Hadi. Of. Nasıl? Çok eğlenceli değil mi?
Mutlu nereye gitti acaba?
Bilmem. Bence odasına çıkmıştır.
Gidip getireyim. Beraber bir oyun oynayalım.
Oo, burada ne kadar muhteşem aletler varmış böyle.
Hoş geldin Mutlu. Ben de bu mandalinanın nasıl böyle lezzetli olduğunu araştırıyordum.
Çok güzel.
Hey Mani, çabuk gel. Karıncalarla sohbet ediyordum. Yuvaları çok büyükmüş, görmen lazım.
Hadi ya, dur geliyorum. Sen burada kalabilirsin Mutlu. Ama bir şeye dokunma. Ben birazdan gelirim.
Ne güzel. Hepsinin yaşıtları var ve çok eğleniyorlar. Oysa ben... Neyse, ben de etrafa bakayım bari.
Mutlu, nerede ki acaba? Mini ile Mani bahçeye gidiyorlar. Demek ki ağaç evin orada da değil. Odasını da çok dağıtmış. Annem görmeden toplayayım bari. Mutlu'ya da sürpriz olmuş olur hem.
Bu ne kadar da güzel bir düğme böyle. Ne oluyor? Ne oluyor? Nasıl ya? Bu ne kadar da güzel bir düğme. Dur, basma. Bu ne kadar da ilginç bir düğme.
Hmm, bu bence güzel bir düğme. Hayır sakın.
Zuzu, herkes nerede?
Neşe Mutlu'yu aramaya gitti. Mini ile Mani'yi de şu tarafa doğru giderken gördüm.
Harika. Çocuklar az sonra gelir o zaman. Mini ile Mani'yi de çağırır mısın Zuzu? Çok güzel bir kek yaptık. <laughs>
Ve de kurabiye.
Hemen çağırıyorum.
Aa, durun. Yeter artık. Affedersin, yanlışlıkla bastım. Kimse düğmeye basmasın. Neden basmayayım ki? Ama bu çok güzel kırmızı bir düğme. İmdat! Mani! Bir dakika, bir dakika. Benden bir sürü oldu. Yani oyun oynayabileceğim yaşıtları var artık. Hem de hepsi tıpkı ben. Ve bu muhteşem bir şey. Hey mutlular, hadi odamıza gidelim.
Mutlu hala gelmedi. En iyisi aşağı ineyim. Belki oradadır.
İnanamıyorum. Birden ne çok oyun arkadaşım oldu. Bence oyunu boş verip uyuyalım.
Mini, Mani, neredesiniz?
Buradayız Zuzu. Hah, karıncaları inceliyorduk aşağıda.
Hadi gelin kek yiyeceğiz. Neşe de Mutlu'yu getirmek için odasına gitti.
Mutlu odasında değil ki. Onu ağaç evde bıraktım.
Nasıl? Bizim araştırma aletlerimizle Mutlu'yu yalnız mı bıraktın yani?
Aman canım, ne olabilir ki?
Mutlu nerede ki? Annemler de kek yapmış. Karavanın oradalar. Mutlu'nun kokuyu duyunca gelmesi gerekirdi.
Hmm, çok güzel kokuyor.
Aa, Mutlu burada mıydın? O zaman sen annemizin yanına git. Ben de diğerlerini bulayım.
İşte odamız. Aa, ama biri odamı toplamış. Biri de bu yatakta yatmış. Biri de bu kitabı okumuş. Bir, iki, üç, bir de ben dört. Biz bu kadar mıydık? Diğerleri nerede? Bu görev tam süper mutluya göre. Ben bulurum diğerlerini. Uç uç. Hey, o benim süper kıyafetim. Bir roket. Bunu hemen uçurmalıyım. Hey, o benim roketim. Sakın sen de bir şeye dokunma. Ona dokunma, buna dokunma. Of ya.
Bak bir sorun yok işte. Bu her zamanki Mutlu.
O Mutlu muydu? Ama nasıl olur? Şimdi annemlerle kek yiyordu.
Yol açın. Roket kontrolden çıktı. Yol açın.
Bir mutlu daha mı?
Ya haklısınız, tamam.
Neredeler? Neredeler?
Hı, dikkat et Mutlucuğum.
Dur. Neye dokunabilirim? Bari onu söyle.
Hı, hı, sen de dikkat et Mutlucuğum. Ama, aa, ama iki tane mi? Hayatım, sanırım yine bir sorunumuz var.
Görev tamamlandı. Uç uç. Beş dakikacık daha ne olur.
<laughs> Bir tane mutlu bize yetiyordu. Bu kadar mutlu nereden çıktı?
Şey, e, ben Mutlu'yu ağaç evde yalnız bıraktım. Orada da bir çoğaltıcı makinemiz vardı.
Aa, demek ondan.
Peki hangisi gerçek mutlu? Nasıl anlayacağız?
Önce onları toplamak gerekli.
Kim kurabiye ister?
Peki, peki hanginiz gerçek Mutlu?
Mutlu benim. Hayır, mutlu benim. En mutlu benim. Hayır, ben.
Tamam, bence o zaman herkes yanındaki Mutlu'ya sarılsın.
Aa. Kaç kaç kaç. Durun, kaçmayın.
Gerçek olan sahtesine dokununca birleşir. Bu kadar basit.
Bu da hallolduğuna göre...
O zaman kek ve kurabiye vakti.
Hani dokunmak yoktu? Hani? Haha, yakaladım. Süper Mutlu'yu kimse yakalayamaz. Uç uç. Kim süper görürsün şimdi. Kaçma. Kaçma dedim.
Hayatım, ben teleskopla yıldızları gözlemlemeye gidiyorum.
Tamam ama yine orada uyuyakalma canım.
Merak etme, çok sürmez. E, burada ne oluyor çocuklar? Ne bekliyorsunuz?
Mutlu'yu bekliyoruz. Bize konser verecekmiş.
<laughs> Bu da mikrofonu herhalde. Bu gece de şarkıcı Mutlu olacak demek.
Evet ama ünlü şarkıcı, astronot ve kaşifmiş. Mutlu öyle dedi.
Aferin benim biricik tatlı oğluma. On parmağında on marifet.
Mutlu, raketimi geri getir dedim sana.
Ya niye ya?
Mutlu!
Abla, sanat hayatım engel olma lütfen.
Of, yine mi?
Ya tenis raketiyle müzik mi yapılır? Ne sanat hayatı?
Hiç de bile. Bu tam bir gitar.
Mutlu dedim.
Ya abla ya. La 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 la.
Ne oldu?
Mutlu oyun için Neşe'nin tenis raketini almış. Neşe de çok kızdı. Mutlu geri vermek istedi. Birbirlerine bağırıp durdular. Şimdi de konuşmuyorlar hiç.
Sormadan mı almış?
Sormuş ama Neşe kitap okuyormuş. Herhalde anlamadan onaylamış.
Eyvah! Şimdi konuşmaz da bunlar.
Ha, dur. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Tatlım, tatlım.
Hah!
Hıh.
Madem bugün birbirinizden uzak duracaksınız, burada bir yerde saklı bir hazine var.
Ha, bu haritalarda ipuçları yazılı ve hazinenin yeri gizli. Bakalım önce hanginiz bulacak?
İnanmıyorum. Bu bir hazine haritası.
Haritanın üstünde notlar var.
Hey, burası bizim bahçe. Ben bu hazineyi bulurum. Hem de ablamdan önce.
Öyle olsun bakalım.
İyi fikirdi hayatım. Umarım işe yarar.
Hah, hakem de geldi.
Şimdi bu harita sayesinde hazine mi bulacağız?
Evet Mani, hazine burada bir yerde saklı. Hatta belki toprak altına bile saklanmış olabilir.
<laughs> O zaman çok kolay. Şimdi kumanda ile bahçede saklı ne var ne yok görebiliriz.
Aa, olmaz Mani. Bu hile olur.
Aa, Zuzu da gelmiş.
Evet ama eşitlik bozulmasın diye beni hakem yaptılar. Böylece hilesiz oynayabilirsiniz.
Hile mi?
Zuzu haklı Mani. Hem o zaman oyunun tadı kalmaz.
Bak orada bir yazı var Mutlu. El işler, ağız söyler.
Bir bulmaca. El işler, ağız söyler. Ne demek acaba?
Yumağa soralım. Hem o koklayarak bulur.
Olmaz Mini. Ben bu oyunda hakemim. İpuçlarını takip etmelisiniz.
El işler, ağız söyler. Hmm, ne olabilir ki?
Daktilo.
Tabii ki daktilo.
Ay, ben yanlışlıkla sana yardım etmiş oldum.
El işler, ağız söyler. Daktilo tabii. Hem ben de bulurdum zaten.
O zaman Neşe ile Mani'ye de bir kez yardım et Zuzu. Böylece durum eşitlenir.
Haklısın Mini.
Hmm, daktilo acaba nerede? Ah, babamın daktilosu vardı. Ama onu garaja kaldırmıştı.
O zaman garaja gitmeliyiz.
Kesinlikle. Zaten ben de tam öyle düşünmüştüm.
Kapıyı çat açar, kapamadan hop kaçar. Ne olabilir ki?
Yumak.
Yok, bence başka bir şey. Çat açar, hop kaçar. Hmm.
Rüzgar. Rüzgar eser, kapı açılır.
Ama Zuzu sen hakemdin.
Ben yanlışlıkla Mutlu'nun ipucunu söylemiştim. Bu yüzden size de yardım etmeliydim. Ama şimdi durum eşitlendi.
Tamam ama rüzgar nasıl bir ipucu?
Yönüne baksak.
Bu esen Meltem. Yönü sürekli değişebilir.
O zaman rüzgar gülü. Of, yine yardım ettim değil mi? Ben o zaman yine Mutlu'ya yardıma gideyim.
Acaba nasıl bir hazine? Belki bir uçaktır ya da gemi. Yoksa, yoksa bir uçak gemisi mi?
Hey, uçmak olmaz.
Senin yanında da Mini var. Siz de uçun.
Hakem abla bir şey söylesene. Baksana uçuyorlar.
Ben şimdi hakem değilim. Yanlışlıkla iki kez Neşe'ye yardım ettim. Şimdi yine sizinleyim.
Bak işte biz şimdi üç kişi olduk. Mini hepimizi taşıyamaz.
Of ya. Hadi Mani, koşarak gidiyoruz.
İşte buldum.
Harika. Rüzgar gülünün gösterdiği yöne bakmalıyız.
Buraya bir şey yazmışlar.
Sanırım bu bir şekil.
Bu bir su damlası ve su damlaları musluktan akar.
O zaman bu bahçedeki çeşme. Yaşasın! Yine hakem oldum.
Kırmızı bir gül. Evet ya. Güllerin yanına gitmeliyiz.
Çabuk ol Neşe.
Şöyle yazıyor. Eğer yeri bulduysan oradan
otuz adım at, X işaretine geleceksin. Hazine orada saklı.
bir, iki, üç,
on dört, on beş, on altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Önce ben buldum.
Hakem olarak söylüyorum. Aynı anda buldunuz.
Ama, ama bu...
Aa, bizim fotoğraflarımız.
Bunu hatırlıyor musun abla?
<laughs> Tabii ki. Ama bu daha dün gibi. Benim küçük kardeşim. Baharım, güneşimsin, ne çok severim seni. Sarılırım hep sana, sımsıcak kucakla. Oynarız beraber, neşeyle, mutlulukla. Pek çok şey paylaştık, birlikte yaşadık. Hep güldük, eğlendik günler boyunca. Kardeşiz biz, neşeyle, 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 mutlulukla. İstediğin zaman tenis raketimi alıp çok büyük bir gitarist olabilirsin Mutlucuğum.
Olurum değil mi abla? Çünkü ben muhteşem bir gitarist olacağımı düşünüyorum.
Olursun tabii. Ama istersen sana tenis de öğretebilirim.
O zaman ben bir numaralı tenisçi mi olacağım yani?
Kesinlikle.